Bartın'da balık taşıyan tırın dorsesi açılınca tonlarca palamut yola saçıldı. Bütün yolu kaplayan palamutlar yüzünden bir buçuk saat boyunca ulaşım sağlanamadı.
Bir de kesin oraya dikmiş. Motoru başında.
Her yer palamut ve buz. Şerit komple kapanmış vaziyette.
Balık taşıyan tırın kapağı açıldı. Tonlarca palamut yola saçıldı. Her yeri kaplayan balıklar yüzünden yol bir buçuk saat trafiğe kapandı.
Tırcı abimiz orada şu an yolu temizlemeye çalışıyor kendi imkanlarıyla.
Görüntüler balık halinden değil, Bartın Karabük yolunda kaydedildi. Karadeniz'de yakalanan palamutları taşıyan tır Bayırdüzü mevkiine geldiğinde dorsenin kapağı bir anda açıldı. Kapak açılınca üç milyon lira değerindeki üç yüz kasa palamut yola saçıldı.
Kasa kasa balık. Palamut Bartın Amasra'dan Trabzon'a giden bir tırdan dağılmış.
Tır şoförü aynadan durumu fark edip durana kadar bütün palamutlar dökülmüştü. Aynı yolu kullanan sürücüler karşılaştıkları bu manzarayla büyük şaşkınlık yaşadı.
Şu an burada hiçbir önlem alınmamış. Gelen vatandaşlar inşallah ağır gelirler.
Olay yerine gelen jandarma ekipleri diğer sürücülerle birlikte yola saçılan palamutların toplanmasına yardım etti. Bir buçuk saatlik uğraşların ardından tamamen temizlenen yol yeniden trafiğe açıldı.